Arkadaşlar 4. gün 26 Eylül 2020 Priest'in günlük quest'ini yapacağız. Bitirince açacağım. Ondan sonra Mage'nin günlük quest'ine geçeceğiz. Quest'i bitirdik arkadaşlar. Şimdi Mage char'a geçiyorum. Mage karaktere geçtim. Quest'i yapacağım. Bittiğinde de tekrar videoyu açacağım. Priest'in Mage'nin de quest'i bitti. Şimdi ne yapacağımı karar vereceğim. Dostlar şimdi ilk iki günde, ilk iki bölümde Sirius artı altarda kastığım Drakilerden gelen VB'leri sattım komple. Bu üçüncü günde Sirius'taki ilk iki günden gelen VB'leri falan hepsini sattım. Ve tüm para burada. Yani Sirius'la Altar'ın ortak parası bu şu anda. Aktardım yani buraya. 76,5 M nakitimiz var. Ve gördüğünüz 7 tane VB, 13 tane silver, bir tane blue, 3 tane green, 3 tane black var. Şu da Jere'den geldi. Bunu da satarız. Şimdi benim yavaştan item dizeceğiz zaten. Bir DS, 8 fabric set, bir de Iron Impact dedim. Şimdi ben günlük questleri yapmamın sebebi günlük questlerden silahımı almaktı. Bugün de 10.'yu aldım. Şimdi bu silahı bugün upgrade edeceğim. Artı 6 olursa eğer, artı 6 olursa Iron Impact'a eşdeğer oluyor. 164 AP artı 6 STR oluyor arkadaşlar. Yani bu da neredeyse Iron Impact'la aynı olur. Artı 6 olursa dururum. Şimdi şu günlük quest'ten alacağım silah, quest MS'yi bir upgrade edelim. Eğer ki geçerse 8 setle DS'yi de çok rahat alabilirim. İnşallah geçer. Hadi geçelim, basmaya geçelim. Şimdi quest'imizi alalım. Two Wonders World aldık. Üzerimizden kaç M? 5M mi? 7M olması lazım da. Bakayım. 5M gitti. Altar 2'ye geçiyorum ve upgrade'e başlıyoruz. Arkadaşlar Altar 2'ye geçtim. Buz bakıyordum. Arkadaş 5 tane koymuş. Tam da bana yetecek kadar. İnşallah 5'ini de kullanma <laughs> kısmet olur. Ve sonucunu başarılı bir şekilde alırız. 5 busu da alıyorum. Şimdi bir tane bes, bir tane bes alalım. Ve Weapon Breaker basacağım. Bankamda vardı. Yani önden yakmalık niyetine. 20 tane de yakmalık middle class alalım. Yani bu itemin bende, yani ben oyunu bıraktım bir ara. Bende Quest Rebirth 6 MS vardı. Onu Rebirth 7'ye atarken yakmıştım. Şunun şimdi 6'sını basmaya çalışıyoruz. İnşallah geçer.
Artı 2 yapalım. Artı 3. Şimdi VB'leri yürüyeceğim. Tek tek yürüteceğim yani. Bir tanesini artı 6'ya kadar götüreceğim şimdi. 4'e atıyoruz. Bir sarı bekliyor. Geçti zaten. Ah. Artı 5'e atalım. Geçti. Şimdi artı 6'ya atalım. Geçti. İyi. Şeyi aldık. Quest'i alma parasını aldık. Şimdi bunu yürütelim. Artı 2, artı 3. Artı 4'e atalım. Birazcık bekliyorum. Attım. Ulan bu yanmaz inşallah ya. Bunlar böyle çatır çatır geçiyor ama. Bir sarı bekliyorum. En son kırmızı geldi çünkü. Ya Quest'i yakma gözünü sevdiğim. Böyle çatır çatır geçiyorsun ama. Bu yandı. Artı 4'e burada atayım. Bir preview edelim. Bakalım geçti. Aynen. Şimdi diğer VB'yi yürüyelim. Yandı artı 6'ya. 5'i burada basacağım. Bir preview yapalım. Bir kırmızı geldi. Üstüne iki sarı. Patlat. Bir sarı, bir sarı daha. Ah, kırmızı geldi. Bir sarı daha. Attım. Geçti. Artı 1 VB yürüyorum tekrardan. Artı 2 oldu. Artı 3.
Artı 4. Aa, yandı. Şimdi basma. Ben çok böyle yaktım ya. Bunu yürüyeceğim hemen. Artı 1. Ne oldu? 5 oldu. Tamam mı? Arkadaş. 6 oldu ya. Ben bir tane daha <laughs> web alacağım. Arkadaşlar geldim. Tahminime göre 3 tane hakkım kaldı. Ve ben genelde 31. hakta çoğu itemin geçtiğini düşünüyorum. Hani öyle denk geldim. O yüzden fabrik aldım 2 tane. Artı 7. 8 olursa hem ben kullanırım. Artı 7 aldım. Bakalım şurada artı 8'e atayım. Geçtim mi bilmiyorum. Geçmedi. Şunu da ortada atalım. 2 tane kırmızı. Bir tane sarı gelsin atacağım. Bir kırmızı, sarı ama karman çorman sarı gelince ben hiç atmıyorum. Böyle sapsarı olacak. Atacağım yanda. Şimdi şu quest'i hadi şu serinin böyle güzelce ilerlemesi için versin bana. 164. Süper bir silah ya. Süper bir silah. Son hakkımız bu büyük ihtimalle. İki tane kırmızının üstüne attı. Yaktı ama. Bir kırmızı, iki kırmızı arkadaşlar. Bir sarı gelsin atacağım. Üç kırmızı. Çok kırmızı. Atmam arkadaşlar şu anda. Sarı. Şunun geçmesini çok istiyorum ya. Şu an sarılar gelmeye başladı. Sararttı. Attım, geçti. Geçti. Süper oldu ya. Süper oldu. Quest'imizi aldık. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu 166 AP gibi bir şey şu anda. Zaten Iron Impact vereceğim şey yani Iron Impact'ın hata 168. 2 AP sadece daha düşük. Ama bu silah kalacak bende. Çünkü Iron Impact'a ayıracağım bütçeyi bununla kapatmış oldum. Ve şu anda gidip bir fabrik set bir de DS alacağım. Bu itemleri satıp.
Arkadaşlar 4. bölümün Altar serverındaki Drakilerine giriyoruz. Quest'imizi bastıktan sonra ilk Drakimiz. Mutluyuz. Sevincimiz hala devam ediyor. Şimdi Drakimizi bitirelim. Sonucu hemen göstereceğim. Priest'in Drakiler bitti. 4 tane VB, bir tane shell attık. Şimdi Mage'ye geçiyoruz. Mage'nin Drakilerine gireceğiz şimdi. 3 tane girdikten sonra neler çıktığını göstereceğim. Mage'nin Drakisi bitti arkadaşlar. 2 tane VB, bir tane shell, bir tane STR basılı çitin attı. Şimdi Warrior'a geçiyoruz. Warrior'a geçtik. Drakilerine girmeye başlayacağız şimdi. Arkadaşlar artı 7 Trade Shell alıyoruz. 95 M. Trade'i onaylıyorum. Artı 7. Hayırlı olsun arkadaşı şimdiden parası. Warrior'un Drakisi bitti. Bir tane VB attı sadece. Şimdi okçunun Drakisine giriyoruz. Arkadaşlar 4 tane fabrik buldum artı 8. 13M'den koymuş. Buyu zaten 11M. Ben de 12.5'a falan arıyordum. Alacağım bunları direkt. 4 tanesi 52M yapacak. Bir STR M, STR, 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 STR artı 8'ler. Alıyorum. Arkadaşlar PM attım da vergiyi düşsün diye ama yazmadı. Olsun. 4 parçamız tamam. Şimdi bir ayaklık eksik kaldı. Ayaklık arkadaşlar şurayı göstereyim size. Nerede? Şu adamın bakın 20. 20 M ayaklık ne ya? Şuna bakın 19 M. Arkadaşlar şimdi fabrik ayaklığı 15 M alacağız. Arkadaşa teşekkür ediyorum buradan. AB'nin ikinci bir arkadaşımız. Hayırlı olsun. Okçu karakterimize girdik şimdi. Draki'nin sonunda neler çıktığını göstereceğim. Okçunun Drakileri bitti. Bir tane VB, iki tane shell attı, bir tane MS. Şimdi şu MS'ye girelim. MS'nin boss'una geldik. Keselim şimdi şunu. Bakalım ne atıyor. Boş. Şimdi dördüncü gün altarda Drakilerde neler kasmışız onlara bakalım. Bu 2 VB bir shell Mage'nin. Mage'den gelen. 1 VB 2 shell okçudan. 4 VB 2 shell Priest'ten. Bir tane VB Warrior'dan. Şu shell'leri kıracağız hemen. Geçelim kırmaya. Kırdırmacaya geldik. Başlayalım.
Hiçbir şey atmadı. Şimdi Sirius'taki Drakilere gireceğiz. Priest'le Mage'nin. Sirius serverına geçtik. Priest'teyiz. Priest'in Drakilerine başlıyoruz. 3 Draki de bitince videoyu tekrardan açacağım. Sirius'taki Drakilere girdim. 2 tane VB, bir tane MS, bir tane Shell attı. Şimdi MS'ye giriyorum hemen. Son boss'tayız. Kesiyorum. Bakın. Ne attı? Sirius'taki Mage'nin Draki'sine gireceğiz şimdi. 3 Draki'ye girdikten sonra neler attığını göstereceğim. Arkadaşlar Mage'nin Draki'si bitti. 2 VB 2 Shell attı. Şimdi bankayı göstereceğim. Sirius'taki iki tane çarımızdan da 4 tane VB attı. 3 tane Shell. Bir tane STR basılı çitin attı. Şu 3 shell'i hemen kırdırıyoruz. Kırdırmacıya geldik şimdi. Üçünü kırdıralım. Yine bir şey atmadı. Arkadaşlar şimdi JR için Priest çarıma geçtim. Warrior'la Draki'deyken DS basıldığını gördüm artı 7. Arkadaşa PM attım. Uygun fiyat söyledi. Ben de aldım. Şimdi çarımızda artık artı 7 DS de var. Quest'imizi artı 6 yapmıştık. Şimdi tek eksiğimiz ilk etaptaki, yani ilk hedefimize ulaşmak için 8 fabric set yapmak. Bankada da aslında 8 fabric set parası var ama bulamadım daha. Şimdi JR'ye gireceğim. JR'den sonra ya Warrior'un Draki'ye devam ederim ya da 8 set almak için pazara inerim. Bakalım. Arkadaşlar Draki'de JR'ye girdi şimdi. Parti güzel gibi. 2, 3 asas var. 2 tane okçu var. Ben de atak yapıyorum. Bakalım. JR sonunda görüşürüz. Arkadaşlar JR'yi kazandık. 4 silver 1 blue ile bitti. Sabah JR'si için oyuna girdim. Kaç yarım saat var şu anda. CZ'ye gidip birazcık bir şeyler yapmaya çalışacağım. DS ile quest'imiz de var şimdi artık. Devam edelim videoya. JR'de görüşürüz. Arkadaşlar Pride falan var. Pride keselim şimdi. Ben böyle Pride, Gluto falan döneceğim. Neler attığını JR'ye giderken gösteririm. Bahçe farmını bitirdim. Şimdi JR için bekliyorum. Bahçeden bir buz, bir kırmızı taş attı.